Merhabalar, bugün size örgü göstermek istedim. Ben lastik şeklinde örgümü, arka burası bir hırka olacak, reglan kollu bir hırka. Kollarını şu şekilde kestim, size şöyle göstereyim. Şöyle reglan kollu kol yapacağım ve reglan kollu bir hırka olacak. İpim böyle ebruli bir ip. O yüzden hani renkleri ben ayarlamıyorum. Ördüğüm zaman ne renk gelirse onunla devam ediyorum. Ben de böyle bir şekil çıktı. Arkayı bitirdim. Şimdi önü yapıyorum. Önde de tabii biraz daha küçük yaptım. Yine lastik yapıyorum. Şu hem lastik örmeyi göstereceğim bugün size hem de reglan kol için kesmeyi göstereceğim. İpim biraz ince ve ben 4,5 numarada şiş kullanıyorum. Yani böyle biraz dolu dolu dursun istedim. Hırka olacağı için biraz kabarık olsun istedim. Şimdi size hem kesmeyi göstereyim hem de lastik örmeyi göstereyim. Bugün farklı bir şey yapalım istedim. Hep nakış gösteriyorum. Örgü göstereyim istedim bugün de. Şimdi ben normalde koltuğumun altına alarak örüyorum şu şişi. Koltuğumun altına alıyorum ama size göstermek için bunu yapamayacağım. Elimde gösteriyorum o yüzden. Şimdi ikisini bir alacağım. Şöyle atıyorum şöyle ve çekiyorum. Yani iki ilmek bir ilmek oldu. Tekrar bunu bu tarafa alıyorum. Çünkü ilk başta ben 3 tane aldım. 3 ilmek, 2 ilmek ve 1 1 diye devam ettim. Şimdi size 3, 2, 1, 1 diye devam edeceğim. O yüzden 2 ilmekten aldım, 1 ilmek kaldı. Şimdi tekrar bir tane daha alıyorum. Şöyle yaptım. Evet, 2 ilmek almış oldum. Şimdi bir tane daha alacağım. İlmeğimi buraya geçiriyorum. Tekrar üçüncüyü alacağım. Evet, 3 ilmek kestim. Şöyle. Şimdi lastik örmeyi göstereceğim size. Ördüm. 3 tane ilmeğimi aldım. Dediğim gibi ben reglan kolda 3, 2, gidiş dönüşümde de 2 tane alacağım. Daha sonra 1 alacağım. Bu şekilde devam edeceğim. Şimdi lastiği göstereyim size. Lastik de en kolay örme biçimlerinden bir tanesidir. Bir ters bir yüz.
Şimdi bir böyle yaptım. İpimi böyle aldım. Yani şimdi burası ters. İpimi bu tarafa alıyorum. 100. Yani şişlerim biraz masada takır tukur yapıyor. Ben normalde koltuk altında örüyorum. Size göstermek için böyle yaptığım için. Bu lastik örgüsü en basit örgülerden bir tanesidir. İpimi bu tarafa aldım. Şöyle ve geçirdim. Şimdi bu tarafa alıyorum. Yani bir ters bir yüz. Bu şekilde.
Bir ömürlük olmazsa da bir gün gel bana. Bir ömürlük
Olmazsa da bir gün gel. Evet, bakın böyle devam ediyorum. Yani inşallah gösterebiliyorumdur. Bir tersten ipimi bu tarafa atıyorum. Bir yüzden, bir tersten, bir yüzden şeklinde devam ediyorum. Şu kesilmiş tarafında tekrar göstereyim. Bakın 3 tane aldım. Şimdi buraya kadar öreceğim. Buradan da 3 ilmek alacağım. Dönüşte 2 ilmek ve bir dahaki sefere de 1 ilmek alacağım. Yani 3, 2, 1 şeklinde kesmiş olacağım. Şöyle göstereyim. İpim de daha önce göstermiştim. Şu kestiğim yeri tekrar göstereyim size. Yani şöyle reglan kol. Yakada da yine böyle hafif bir oyuntu yaptım ki yine buraya da bant yapacağım. Ayrıca yaka kısmına da bant yapacağım. Onun için de böyle bir hafif, burası arka olduğu için hafif bir oyuntu yaptım. Önlerde de tabii ki yapacağım. Bugün de böyle size örgü göstermek istedim. İnşallah gösterebilmişimdir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.